Kolay gelsin.
Sağ olun.
Çay getirdiydim size. Sıcak sıcak içersiniz. E, yoruldunuz tabii.
Zahmet etmişsin.
Estağfurullah can. E, Onur Bey, bu kadar çabaladık. Fidanlar tutar değil.
Hiç endişelenmeyin. Dikim için en uygun zamandır.
Hadi inşallah.
Selamünaleyküm.
Merhaba.
Nasıl gidiyor bakalım dikim işleri?
Akşama kadar bitiririm.
Ya iyi de kardeş, sen bu fidanların etrafını dikim harcıyla doldurmamışsın. Yoksa gelirken yanında toprakla karıştırmak için gübreyle kum falan getirmedin?
Galiba bu işleri iyi biliyorsunuz. Getirdim. Önce fidanları ekeceğim. Sonra harçla etraflarını sıvayacağım.
İyi hadi bakalım. Narinim, bana da bir çay getir de ziraatçı böyle beraber içelim. Hadi.
Nereye gideceksem sanki sohbet edecek eş dost varmış gibi. Gözünü sevdiğimin midyatı. Eş dost dolu.
Ya Narin. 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 Ne kızıyorsun? Kızacak ne var bunda? Bakalım biliyor mu dedim. İki soru sordum alt tarafı.
Azat, adam koskoca mühendis. Neyi ne zaman yapacağını sana soracak.
Ya o mühendisse biz de toprak adamıyız. Unuttun, küçüklükten beri bunlarla büyüdük.
Unutmadık. Toprakla uğraşmaktan bıktım dediğini de unutmadık. Hem senin kontrol memurluğundan daha mühim işin yok. Git onlarla ilgilen.
Ya Narin, sanki bilmiyorsun. Niye böyle lafı suratıma çarpar gibi konuşuyorsun? Benim işim gücüm yok bundan sonra.
Azat, uzatma da git hazırlan. Anamdan azar işiteceğiz şimdi. Kaç oldu Emre'ye gidelim dedi.